Kılıç çekil. Oh. Çekilmiyor. Ne kadar güzel bak. Hmm. Ne güzel. Bununla iki dakikalığına bir işimi halledeceğim. Ne? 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 Bu kaslı kollarımla nasıl bir smurfket çekebiliyor? Bu kılıç cebinde kalsın. Çekil. Çekemiyorsun bir yerde. Hadi goodbye. Bu taş işi yok edeceğim. Şöyle bir biraz chat kodu açalım. Black bir kapı yapalım. Nasıl kırılmıyor? Kardeşim, bu kılıç yeri küçükler için, benim gibi boy, küçük boylular için bir yerde. Ne? Ben güçlü değil miyim? Güçlüsün ama güçsüzler kaldı evde bence. Şimdi siz... Sen benim sınıf kedimi mi kaşındın? Abi pardon vallahi abi.